Merhabalar, Actionbound'a devam ediyoruz arkadaşlar bu ikinci videoda. Gördüğünüz gibi içerikleri bir önceki videoda hazırladık. Olabilecek bir etkinlikte olabilecek bütün uygulamalar, yani bir açıklama ekranımız var, sorularımız var. Sonra da bir takım misyonlar tanımladık. Bunları kullanabiliriz. Veyahut da isterseniz bir keşfetme ile koordinatlar verilmek suretiyle koordinatlar yardımıyla da bir şeyi, mesela bir kalemi, bir karınca yuvasını vesaireyi bulmasını isteyebiliriz öğrencimizden. Öğrencimizin yön duygusunu geliştirmek açısından. Biz onu kullanmadık tabii ki. Evet, şimdi tabii ki bu işlemi arkadaşlar yayından önce ve yayından sonra istediğiniz kadar düzeltme yapabilirsiniz. Ancak her seferinde de yayını açıp kapatmanız gerekir. Değişiklikleri son haliyle kaydetmeniz gerekir. Şimdi biz bunu hazırladık ama henüz daha yayında değil. Öğrencilerimiz bunu göremiyorlar. Peki ne yapacağız? Başka işlemlerde yapacağız. Her şeyden önce arkadaşlar şurada bakın ayarlar var, settings. Burayı tıklatıp bir takım düzenlemeler yapabiliriz. Birincisi buna bir fotoğraf verilebilir. Yani bu etkinlikle ilişkin. Bakın şuradayken select düğmesine basıyorum. Ve benim gene medya kütüphanem geliyor. Ve okulun resminin buraya konulmasını istiyorum. Select düğmesine bastım. Bakın okulun resmi geldi. Buraya isterseniz bir açıklama yazabilirsiniz. Veyahut da boş bırakabilirsiniz. Etkinliğe ilişkin tabii ki 2020 etkinlikleri vesaire hoş geldiniz gibi. İşte buraya okulun web sitesine yazabilir. İsterseniz burada bir takım kategoriler belirleyebilirsiniz daha kolay bulunabilmesi için. Mesela educational seçilebilir. İşte burada etiketler yazılabilir. Bunlar anahtar arama motorlarında kolaylıkla çalışabilmesi açısından. Burada tanımlamalar yapılabilir. Harita üzerinde lokasyonlar belirleyebilirsiniz vesaire. Arkadaşlar işte burada sonuçlar yayınlansın mı, görüntülensin mi, görüntülenmesin mi, gizlensin mi şeklinde seçenekler var. İşte çoklu şekilde mi oynansın yoksa tek kullanıcı mı oynansın seçeneklerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra şurada bakın etkinliğin isminin yazıldığı bir bölüm var. Burayı tıklattım. Bakın bir başka sayfa açılacak. Gördüğünüz gibi burada test sayfası var. Buradan kendiniz görebilirsiniz. Şurada da offline yazıyor. Bakın publish kısmında, yayınlama kısmında. Burayı online'a çevirmeniz gerekiyor.
Öğrencilerimiz isterse şuradaki kare kodu mobil cihazlar yardımıyla gönderip onunla da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Veyahut bakın şurada adres var. En sondaki adrese özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. UAL 2020 yazıyor. Bunu öğrencilerin bilmesi gerekiyor, etkinliğe katılabilmesi için ki cep telefonundan bunu yazacaklar. Evet, şuradaki ayarları yapmamız gerekiyor. Offline düğmesini tıklatıyorum. Bakın şurada put current version online diyor. Bunu tıklatıyorum. Bakın buradaki, tabii ben şu anda ücretsiz uygulamayı kullandığım için şunu seçmem gerekiyor, onaylamam gerekiyor. Bunu onayladığım andan itibaren bakın put version online diyor. Bunu kullandığım andan itibaren arkadaşlar benim çalışmam yayına hazır almış hale geliyor. Öğrencilerimiz artık ne yapacaklar? Cep telefonları yardımıyla benim hazırladığım bu etkinliğe katılmış olacaklar. Evet, bir sonraki Actionbound videosunda görüşmek üzere. Bu sonraki videoda öğrenciler cep telefonunda bu işlemleri nasıl yapacaklar onu anlatmak istiyorum. Şimdilik hoşça kalın.